Herkese merhaba. Bu videomuzda Optoma'nın ML500 projeksiyon cihazının incelemesini yapacağız. İlk olarak cihaza şöyle bir göz atalım. Arka girişlerine şöyle bir göz attığımız zaman oldukça fazla seçeneğimiz olduğunu görebiliyoruz. ML500 oldukça küçük bir cihaz. Her yere kolaylıkla taşınabilmesi için üretilmiş. Ve tabii kumandası da kendisi gibi oldukça küçük ve kullanışlı. Şimdi teknik özelliklerine şöyle bir göz atalım. ML500 incelememde 16 GB'lık SanDisk bir flash bellek kullandım. Şimdi bu flash belleğe attığım videoları, MP3 dosyasını, resimleri ve Office dosyalarına şöyle bir göz atacağız. Burada önemli bir detay, her menüye girdiğimizde hangi kaynaktan görüntü veya video oynatacağımızı her seferinde seçmek durumunda olmamız. Sol alt köşede görebileceğiniz gibi her seferinde USB flash belleği seçiyor durumda olacağım. Video formatı olarak elimde 3 farklı format var. Bir tanesi AVI, bir tanesi MP4, bir tanesi de Windows Movie. Siz bu videoyu izlerken Optoma ML500'ün 3000'e 1 kontrast oranında ve 500 lümen ışık gücünde olduğunu hatırlatmak isterim. Ve gördüğünüz üzere Windows Movie dosyası desteklenmiyor.
Şimdi de bir MP3 dosyası açalım ve cihazın sesini bir test edelim. Şimdi de ayarlarına bir göz atalım. Flash bellekteki fotoğraflara nasıl bakıyoruz bir onu inceleyelim.
Sol alt köşede tek resim varken her bir resmi tek tek elle değiştirebiliyorsunuz. Onu çift resimli hale getirdiğiniz zaman ise resimler bir slide gösterisi gibi kendi aralarında geçiş yapmaya başlıyor. Tabii bu geçişlerin sürelerinde ayarlar menüsünden değiştirebiliyorsunuz. Şimdi de Office Viewer'a bir göz atalım. Sırasıyla birer adet Word, Excel, PowerPoint ve PDF dosyalarını inceleyeceğiz. İncelemeyi yaparken çektiğim fotoğrafları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve son olarak da Optoma ML500'ün kendi menüsüne şöyle bir göz atalım.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Cihazla alakalı daha farklı sorularınız için bize boyutdijital.com'dan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda aşağıdan kanalımıza abone olabilir, incelememizle alakalı yorum bırakabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.